Bakın bugün sizlerle boyama yapıyoruz. Bakın. Ay.
Evet, minnoş bir tavşanımız var. Burada da canlı tavşanımız var.
Ben gel.
Yani canlı dediğim resimli canlı. O da çizme resim. Şimdi Yusuf buna bakarak tavşanını boyayacak. Şöyle tuvalet kağıdından bir tane kıvırdık kenarlarını.
Ama
Onunla böyle etrafını boyayacak.
neden gözleri mor?
Kırmızı gözü. Bazı tavşanların gözü kırmızı olur. Bak böyle boya alacaksın. Böyle tavşanını böyle boyayacaksın. Al bakalım.
Yani bunu mu yani?
Sonra etrafını da yeşil boyayacağız. Evet. Tavşanın içini boya bakalım.
Böyle mi?
Evet öyle.
Yani tüyleri mi yapıyor?
Evet, tüylerini yapıyorsun. Al bakalım, boyanı yaklaştırayım ben sana doğru.
Ama resimdeki şey mavi.
Resimdeki ne mavi? Gözü mü mavi? Öyle çıkmış anneciğim resimdeki. Hı.
Bak kulaklarını da yaptım.
Oralarını da, evet, oralarını da yap. Her yerini boya. Bir sürü tüyü var bak.
Böyle mi?
Buralarda bir sürü tüy var. Tüylerini, ayaklarını, kuyruklarını hepsini boyayacaksın.
Burada zaten var.
Evet.
Böyle azıcık süslemez burayı.
Gene olsun, oraları da yeşil boyayacağım. Al bakalım boya. Boya al annem, bitiyor boyan.
Ne?
Oralara gitme. Oralar çimen. <clears throat> Ayaklarını da yap. Çok güzel. Tüylü bir tavşanımız oldu. Boya al. Ben de çimen için yeşili hazırlayayım.
Sen de simenleyi mi yapsan?
Daha kolay bir şey yapmak için. Sen devam et. Çimenleri de bununla yaparız. Kolay oluyor değil mi? Tamam.
Ama ben simenleyi.
Sen yapacaksın tabii. Bak şurasında biraz kalmış. Onu da yap. Sonra çimenlere geçelim.
Evet. Bitti.
Bakalım.
Bitmez.
Bitmemiş, akacak yavaş yavaş. Çok.
Neden bozdu?
Bozmadı. Bakalım çoğaltalım. Açık yeşil olsun, beyazla karışsın.
Evet, asık. Çünkü bak asık yeşil.
Evet. Şimdi tavşana getirmemeye çalışacaksın, tamam mı? Ver bakalım. Fırçadaki boyayı atalım.
Ama bak çimenlere basmış.
Çimenlere basmış, evet. Tavşana gelmeden şimdi çimenleri yap. Bak beraber yapalım. Böyle tutuyorsun ya, en şey ucunu böyle tavşanın bu tarafına getir. Tamam mı? Böyle. Böyle. Böyle.
Ayaklarını,
Mesela burasını yapıyorsun ya. Burayı tavşanı böyle getir. Böyle yap.
Ayaklarına da.
Hadi bakalım yap şimdi.
Ayaklarına da.
Ucuna. Evet. Ayaklarına da biraz biraz gelebilir. Bak ayaklarına çimenler gelmiş çünkü çimenlerin içine girmiş. Çekelim biraz böyle sana açılsın.
Bu mi?
Evet. Yap bakalım çimenleri. Yap aşağı. Bitti mi resmin?
Evet.
Yusuf tavşanımızı.
Oo.
Masan da çok boyanmış. Bitirdi. Bu şekilde yapma anneciğim. Bu şekilde boyadı.
Bip. Anne bip dedi.
Çok güzel oldu.
Bip diyor.
Hadi bakalım arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Resmimiz çok güzel oldu.
Bye bye.